Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet arkadaşlar, yemeğimde bugün çorbamız var, salatamız, turşumuz, patates oturtturmamız, ekmeğimiz. Abdullah Bey baklava getirmiş ve ben de ortak Zehra ile mantı yaptık arkadaşlar. Daha ne olsun, Allah bereket versin. Haydi bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ondan sonra şey, gözün attığın yer sucuk çatı, çatıya böyle döşemişler çatının içine.
Kurutmak için.
He. Kadın kaç kilo dedi. Ne kaç kilosu abla dedim. Bir tane dedim yani yarım kilo gelen sucuk. Yok dedi, biz de öyle veremeyiz dedi. Niye? Bu, biz toptan veriyoruz dedi. Biz özel sucuk yapıyoruz dedi. Dedim ben parayı, o kadar parayı nereden alacağım dedim.
Kim yiyecek o kadar sucuğu da yani?
Kim yiyecek? He, bir tek Ümitcan ya doğdu ya doğmadı yani. Ondan sonra eve geldim. Babana dedim, o da ne yapacağımışık dedi, o kadar parayı nereden alacağız? Çat, yaz yaban şey sucuk dolu. Ondan sonra bir hafta sonra geri vardım, süde vardım. Kadın dedi ki eşim dedi bana dedi çok kızdı dedi.
Ne?
Niye dedim? Ee, şey sen sucuğu niye vermedin kadına, insan bir tane olsun öyle hayrına verirdi deyin dedi, çok kızdı dedi.
Doğru, o kadar sucuk var sana yani.
He.
Tam aynı değil de parasıyla bari sat yani.
Ya hayırlık bir şey yok abla da dedim. Biz dedim iki kişiyiz dedim, yani küçük bir bebek var dedim. iki üç kilo sucuğu ne yapacağım? Bizim adetimiz dedim, markete varıyoruz bir tane sucuk alıp geliyoruz dedim. E sen kaç kilo deyince dedim ben de almadım dedim. Zaten o kadar da param yoktu yani. Öyle yani sucuğuyla bir anım var.
Hı.
Siz, siz, sizin orada da öyle mi oldu?
Öyle oldu. Dışarı çıktık, Allah'ım dedim ama sucuk geldi. Meğersem benimkini getirmemiş.
Hmm.
Eve getirecekmiş sucuğu.
Sana kaç kilo getiriyor?
Bir kilo getirecek ya.
Kaç para?
Sucuklar da şey büyük büyük.
Kilosu kaç para?
iki yüz.
Şeyde arkadaşlar da duysun. Konya'da şey kestik. İnek kestik. Karı koca ikimiz bir kestik. Bir ineği. Buzdolabımız mı bozulduydu bizim? Buzdolabımız yok muydu? Kişi başına seksener kilo et düştü. seksen kilo bana, seksen kilo babana. Allah'ım şey, Ankara'ya kim geliyordu ki? Sungurlu'ya. Anam o bir sürü et yolladım. Günay, Günay herhalde Günay'a da yolladım. Bab dedem vardı galiba. Dedenle de yolladım. Konuyor komşu poşet poşet veriyorum. Et bitmiyor. Yani o dolabım da çok küçüktü.
Fotoğraf çekmiyor. Sallıyorsun, telefonu uzakta ya mesela, onu çekiyor.
Ondan sonra e, dedik ki şeyde sucuk yaptıralım dedik. Koca bir poşet doldurduk, sucukçuya gittik mi? Adam dedi on gün sonra mı, on, altı gün sonra mı ne alırsınız sucukları dedi. yirmi kilo et götürmüşük. Anam sucuk geldi ki o da dondurucuya konacak mıymış? Biz zaten e, <laughs> et elimizden çıksın diye sucuk yaptırdık. Dedim ben nereye koyacağım? Haydi eli, ver elini şeye, dolap aramaya.
İnek kesmek de sıkıntı.
O zaman nerede çalışıyordum? Bu tatlısı şeyde, tatlısı çiğ köftede çalışıyordum herhalde. Ondan sonra şey, e, ev, evim şahanem neydi? Evkur. Evkur'a gittim, şu sandıklı şeyi aldım. Buzdolabını aldım.
Gene Emine diye bir arkadaşım vardı. Kimdi o?
Derin dondurucu. He?
Gene Emine diye bir arkadaşım vardı. Nerede çalışıyordunuz onunla?
Emine burada çalıştık bu. Aspava'da çalıştık Emine'yle.
Hayır. Hayır, orada da bir Emine'nin vardı. Beraber kurban kesmiştiniz.
Menekşe o.
Menek, Menekşe mi? Ha, işte.
O ayrı. Bu te,
Onunla nerede çalıştıysanız orada çalışıyordunuz.
şeyde Rapsodi'de çalıştık.
He, Rapsod orada.
He. Ondan sonra sucuklar eve geldi. Ben de zannettim duvarlara asacağız, ipte kuruyacak zannettim. Adam demesin mi bu organik abla dondurucuda durması lazım. Allah'ım neyse dolabı da aldık gayrı. Ha şunu da al anneciğim. Arkadaşlar mantı çok güzel olmuş, kızımın ellerine sağlık. Ee,
Senin de eline sağlık.
şey çatal da verirsen tatlı. Ee, ne, ne yap ne dedim, laf arasında laf gitti. He, dondurucuya doldurduk. O sene de şey Ankara'ya taşındık. Ee, he orada e, balkonda kurut, kurutamadım. Kedi köpek şeyi götürecek diye sucukları. Giriş katta oturuyorduk ya.
He.
Buraya getirdik, serdik mi? Burada da şeyi fazla kurutmuş muyum? İşte Müret teyzene verdim, Elmas teyzene verdim, Hatice teyzene verdim. Pakize yengeme verdim. Şey ıslatıp da anca ile şey diyorduk.
He, çok zorlandıydık. Bir de çok kalındı sucuk ya.
E, büyüktü, çok büyük.
He, bu da öyle gelecek. Bir, bir tanesi bir kilo iki yüz gram falan geliyormuş sucuğun.
Vallahi. Hmm.
üç yüz dört yüz geliyor diyor. Yani sucuk sucuk anları.
Ben şimdi bundan bir tane yesem iyi olur herhalde.
Yeah.
Tatlı yeme diyorlar arkadaşlar. Ben ne yiyeceğim arkadaşlar? Şekerim çok yüksek çıkmış arkadaşlar. Doktordan geldim. Bu arada nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Ramazan'dan aranız nasıl? Ben tutmuyorum arkadaşlar. İlk gün niyetlendim. Akşam e, safurda sabah sabahleyin yediğimiz yemeğin adı safur mu oluyor, iftar mı oluyor? Vallahi onu da bilmiyorum. Karıştırıyorum. Acillik oldum arkadaşlar. E, doktorum ben sana yumurta, e, melemenin içinde yumurta vardı. O gün de melemenim de acı olmuştu. A- acile gittim, bir serum yedim. Bak kolumda. Ee, onu yeme, bunu yeme, kereviz salatasına devam diyor. Kereviz salatası deyince arkadaşlar bilmeden vallahi çok faydalı şey yiyormuşum. Ee, akşam YouTube'da hani bit, bitkiselci doktorlarımız var ya arkadaşlar. Ee, karaciğerim çok yağlı ya, karaciğeri e, görevini yapmaya şey diyormuş, uğraşıyormuş. Ee, bütün iliğimize, kemiğimize çok faydalıymış arkadaşlar. Ee, hele yapraklarını e, bir robotta geçirirsen suyunu e, toksinleri atıyormuş. Gerçekten çok faydalı bir bitki yiyormuşum. E, zayıflamamın e, nedenleri de kereviz yediğim için arkadaşlar. Evet işte arkadaşlar. Of. Bugün de e, dört aydır doktora gitmiyordum arkadaşlar. E, <laughs> doktor dedim. dört aydır şeker ilacımı kullanmıyordum arkadaşlar. E, o zaman e, hastanede yattığım gün e, hocam dedim bir kaşeni bas da dedim aşağıda dedim şeker ilacımı yazdırayım dedim. Sonra o sonra dedi. Sonra gel dedi şey randevu al dedi. E, git, gittim oradan bir buçuk ay daha gitti mi? <clears throat> İyiydim arkadaşlar da bugünlerde e, yatarken sırtım yanıyor. Ayaklarımın altı yanıyor. E, böyle happadak uyanıyorum. Bu, bunaltı geliyor bana. Dedim ben e, çocuklara randevu aldırttırdım. Bugün bir gideyim dedim. E, doktorum da bana kızdı. Sen e, bir yıldır neredesin dedi. Bir yıldır ben seni dedi gö- görmemişim dedi. E, şekerin düşük mü yüksek mi dedi. Ben ne bileyim dedi. E, hemen bir kan şey tahlili ver dedi. Pazartesi geri gideceğim. E, Bir çay alayım da geleyim. Ya arkadaşlar sizi durdurdum, çay almaya gittim. Mutfağı toparladım. Gözümün önünde durunca rahatsız oluyorum. Tabaklarımı sabunladım. Sabunladım, makineye düzdüm arkadaşlar. Nerede kaldıydık ki vallahi unuttum arkadaşlar.
Sucuk.
Sucuğu bitirdik konuştuk. <laughs> Ee,
Sucuk da bitirdik kaldıydı işte.
yok, sucuktan sonra başka hastaneye konuşuyordum herhalde. Vallahi arkadaşlar bu aralar biraz dikişine uğraşıyorum. Ee, onu, onlar da bu videodan sonra yayınlarım. Ee, gömleklik kumaş aldım. Onları diktim. Ee, bu pazarda penye gecelik kumaş aldım arkadaşlar. Onları biçtim, onları dikeceğim. Ee, sağlığım yerinde olsa bir şeyler yapacağım arkadaşlar da. Ee, işte Allah'ım giydirmek nasip edecek mi bilmiyorum arkadaşlar. Ayaklarımın altı yanıyor. Böyle canım daralıyor. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Ramazan'dan aranız nasıl arkadaşlar? Allah'ım nece Ramazanlar göstersin inşallah. Bacılarım, ablalarım, abilerim. Bizde durumlar böyle. Oğlum e, iki gündür iş yerinde yiyor. Erkencilik geççilik olduğu için çocuk evde yemek yiyemiyor. Bizde durumlar böyle. İsmet o yurt dışında oruç tutuyor ablaları. Akşam iftarlık getirmiş. Saklama kaplarına koyuyor yavrum. Şey, benim banyonun paspasından aldıydım. Benim oğlum yerlere basmayı hiç sevmez. Evin her tarafı halı olacak. Ee, geldikten sonra odasında başka arkadaşları kalmış. Patronun eşi bir tane halı vermiş. Ee, benim halı, benim aldığım e, lavabo şeyini de banyoya serememiş. Banyoyu ayağın altına ser de dedim. Çamaşır makinesini bozmuş. Çamaşır makinesi su kaçırıyor anne diyor. E, hemen böyle yatağının üstü ayı ucuna sermiş. E, şey aldıydım arkadaşlar.
E, asker kıyafeti gibi böyle e, deseni çarşaf aldıydım. Kanepenin üstünde yatıyor ablaları orada. Çok güzel olmuş gerçekten. Bir de yedekten çarşaf diktirmiştim. E, ben yataklarına diktirdim ama e, diken kişi e, biz oradaki şeyine ölçü aldıydık. O adam tutmuş işte, nasip olacak ya. E, koltuğa göre çarşaf dikmiş. Onu da götürdü. E, ayrıyeten e, bir de mevresim e, yüzü almıştık arkadaşlar. O da çok güzel olmuş. Eksiğini kuruyor işte oraya ablalar ne yapsın. E, ev, evini bayağı güzelleştirdi. Şimdi yalnız bir evde kalıyordu. Ee, başka iş arkadaşı gelmiş. Şimdi iki arkadaş kalıyorlar. Dişi bayağı kötü, canı acıyor orada. Ee, ilacın doktora mı gitmiş bilmiyorum. Çalıştığı iş yerinde yabancı kızlar var, e, ablaları. Onların onlar dilini doktora dahi anlatıyor. E, Gayli kendi de bayağı konuşma öğrenmiş, konuşuyor, anlaştırıyor ne, ne istediğini, e, neresinin ağrıdığını anlatıyor. Öğrenmiş maşallah. Dişi iyice çıkmış, ağzı şiş, dudağının üstü şiş. Ablaları ilaç e, hem bizimle konuştu, hem dişini tedavi yapıyordu. E işte. Neren acırsa canın orada arkadaşlar. Ya benim de yavrum orada can acıyor, benim de burada acıyor. Ee, öyle işte arkadaşlarım, canlarım. Oldu, Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Beni izlerken abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, büyümeme yardımcı olun, yardım edin bana. Haydi Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar olsun. Hoşça kalın. İyi akşamlar. Gündüz izliyorsanız günaydın, akşam izliyorsanız iyi akşamlar.